Mobil Uygulama Videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün sizlere yine bir uygulamanın kullanımından bahsedeceğiz. Ekibim ve ben sizler için faydalı olabilecek bütün mobil uygulamaları kanalımızda çekiyoruz. Bildirim zilini açabilirseniz çok mutlu oluruz. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Akbank Mobil uygulamasında kampanyalar menüsünü inceleyeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Videoya geçmeden önce eğer bu videoyu cep telefonlarınızdan izliyorsanız tam ekranı almanızı tavsiye ederim. Haydi videoya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar kampanyalar menüsüne giriş yapıyorum. Kampanyalar menüsü üzerinden hızlı alışveriş veya sana özel bütün kampanyalardan yararlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aktif kampanyalar bu menüde gözüküyor. Geçmiş kampanyalar da yine aynı şekilde bu menü üzerinden görüntüleniyor. Yine aynı şekilde Akbank Mobil ile ve Akbank Bankası ile burada anlaşmalı olan cüzdan seçeneği de burada karşımıza çıkıyor. Buradaki fırsatlardan da yine aynı şekilde yararlanabiliyorsunuz. Örnek olarak şu an cüzdan uygulamasını indirdikten sonra ilk girişinize özel 100 TL'lik bir çift para gibi fırsattan yararlanabilirsiniz. Yine baktığımız zaman hızlı alışveriş seçeneğinde tüm Apple ürünleri avantajlı ödeme seçenekleriyle seni bekliyor diyor. Giriş yaptığımızda burada gördüğünüz gibi bu seçenekleri ilgileniyorum diyerek ilerliyorum. Ve bizi kampanya menüsüne yönlendiriyor hemen. Evet, gördüğünüz gibi burada Apple firmasına ait ürünleri taksit şeklinde alabilmemizi sağlayan ve bunu Akbank Mobil üzerinden gerçekleştirebileceğimiz bir sistem yer alıyor arkadaşlar. İstediğimiz ürünün üzerine tıkladıktan sonra burada istediğimiz seçeneği belirliyoruz. Gördüğünüz gibi ardından sepete ekle diyerek ilerliyoruz. Bu menü üzerinden belirlediğimiz sepete eklediğimiz ürünleri mobil hesaplarımız üzerinden alışveriş yaptıktan sonra, kartlarımız üzerinden alışveriş yaptıktan sonra burada taksit şeklinde ödeme şansına sahibiz arkadaşlar. Örnek olarak şu an Apple ürünlerinde 3 taksit bana fırsatlardan yararlanabiliyoruz. Bunu örnek olarak bir hemen oluşturalım buradan. Nasıl bir ödeme planımız çıkıyor ona bakalım. Örnek bir ürün seçtim. Rengini belirledim. Buradaki bilgiler karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi Akbank direkt öde ile devam et diyoruz. Burada direkt öde sayesinde kart bilgilerimizi doldurduktan sonra ödemeyi yapıyoruz arkadaşlar. Ardından kartlarımızın menüsüne geldikten sonra bize özel kampanyalar menüsünde taksitlendir seçeneği çıkıyor. Buradan eğer kredi kartından peşin aldıysak ardından 3 taksite kadar taksite bölebiliyoruz ve bu avantajdan faydalanabiliyoruz. Burada mevcut Faizini eğer istersek burada bir taksitte, iki taksitte ve 3 taksitteki faiz oranlarının değişiklik gösterebilir. Buradan siz aynı şekilde taksit fiyatlarını kendiniz belirlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Diğer kampanyamıza baktığımız zaman da aynı şekilde yine cep telefonu ile alakalı bir kampanya karşımıza çıkıyor. Yeni telefonu taksitle öde seçeneği karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bunun üzerine giriş yaptıktan sonra hemen belirleyelim. Evet, gördüğünüz gibi burada sadece iOS değil birçok farklı Android cihazlarda karşımıza çıkıyor. Örnek olarak birini seçiyorum yine. Ürünü belirledikten sonra arkadaşlar sepete ekle diyorum. Evet, gördüğünüz gibi alışverişe devam et diyerek ilerleyebilirsiniz veya sepetteki ürününüzü görüntüleyebilirsiniz. Sepetteki ürünlere gidelim ve bu işlemin nasıl yapıldığını inceleyelim. Satın al diyerek ilerliyorum. Gördüğünüz gibi satıcı firma karşımıza çıkıyor. Akbank Mobil üzerinden güvenlice yapabiliyoruz bu işlemleri. Gördüğünüz gibi 12 taksite kadar bu işlemleri tamamlayabiliyoruz. 12 taksitte %2.9'luk bir faiz oranı karşımıza çıkıyor. Burada Akbank direkt öde diyerek alışverişimizi 12 taksite kadar taksitlendirerek ödeyebiliyoruz arkadaşlar. Evet, diğer kampanya seçeneklerine hemen bir bakalım. Evet, sana özel kampanyalar seçeneğine baktığımız zaman da burada davet et kazan seçeneğini görüntülüyorum. Evet, davet et kazan kampanyasında yakınlarımızı Akbank'a davet ederek 1500 TL'ye varan çift para kazanabileceğimizi söylüyor. Bu da aynı şekilde davet koduyla Akbank'ta olan yakınlarınıza 250 TL'ye varan çift para kazanılabilir seçeneği yer alıyor. Burada bir yakınımızı davet ettiğimizde bize çift para kazanacak şekilde bir kampanya mevcut arkadaşlar. Yine aynı şekilde Wings ile market alışverişlerinde 45.000 mil puan ayrıcalığı kampanyası şu an karşımızda. Bunda hemen katıl diyerek ilerleyebiliriz. Kampanya detaylarına yine aynı şekilde bu menü üzerinden erişebiliyoruz arkadaşlar. Tümünü gör diyerek buradaki mevcut bütün kampanyaları da görüntüleyebiliriz. Gördüğünüz gibi birçok kampanya mevcut. Bu kampanyaları da siz buradan değerlendirebilirsiniz. Örneğin Sociopix firmasından bir ürün alacaksanız Akbank Mobil üzerinden bunu gerçekleştirirseniz 50 TL daha uygun alacağınızı görüntülüyoruz arkadaşlar. Siz de bu indirimlerden yararlanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bir mobil uygulama videoları kanalının sonuna daha geldik. Ben Eyüp Esen ve ekibim sizler için kaliteli ve faydalı olabilecek birçok mobil uygulama videosunu bu kanalda çekiyoruz. Siz de destek olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tabii ki de bildirim zili abone olmaktan daha önemli. Şimdilik hoşça kalın.